Ah, lan o ses ne? Lan lan o ses ne lan? Lan nereden geliyor o ses? Aa, köyden geliyor. Köyden geliyor. Köyün bana ihtiyacı var. Köyün bana ihtiyacı var. Sopamızı alalım arkadaşlar. Burada üstlerimizi alalım. Dinamit. Kitabım lazım olur belki. Haritada lazım olur diye düşünüyorum. Hemen şunları gireyim. Vallahi haritayı da alalım yanımıza arkadaşlar. Çünkü belki oradan hazine buluruz. Köyüm geldim, bekleyin bekleyin. Geldim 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 geldim. Neredesiniz neredesiniz? Geldim geldim geldim. Hemen geldim. Yardım ediyorum size ya. Vallahi ne yapıyorsunuz lan siz benim köyüme? Düşmanlar gelmiş. Alın lan size bomba atacağım şimdi. İzleyin lan bomba. Bekleyin, çıkacağım şuraya. Şöyle atıyorum arkadaşlar bombayı. Kim lan o düşman? Al bak, al bakalım şöyle. Benim zümrüt eldivenimi kim almaya çalışıyor? Geldim geldim. Köylüler geldim. Kurtardım size. İşte böyle be. İşte Bekir gücü be.
Ya sen ne yaptın ya? Kral savaşçı, senden bunu beklemezdik.
Ne? Sizi kurtardım. Ne yaptım?
Ya git ya.
Arkadaşlar ne yaptım ya? Ben sadece sizi kurtarmaya çalıştım. Köylü bak sizi kurtardım, gördün mü?
Sen ne yaptığını gördün mü asıl? Bana nasıl ben kurtardım dersin. Sen köyümüzü mahvettin, mahvettin.
Ne? Nasıl mahvettim? Kutsal... <gasps> Lan! Zümrüt eldivenimiz yok. Zümrüt eldiven nereye gitti?
Sayende zümrüt eldiveni aldılar hırsızlar.
Hırsızlar mı? Hırsızlar demek ha. Hırsızlar nereye gitti?
Hırsızlar tam arkamdan gitti. Göremedim onları. Tutamadım onları. Kral savaşı, senden bunu beklemezdik. Sen kutsal eldiveni, yani zümrüt eldivenimizi yok ettirdin.
Ben mi? Köylü özür dilerim, ben bir şey yapmadım. <laughs> Gidelim arkadaşlar buradan. Buradan gidelim ya. Nereden acaba ya? Buradan gidiyorum arkadaşlar ya. Of. Oh. Aa, burada bir köprü var arkadaşlar. Buradan mı gitti lan bu hırsızlar? Hemen o hırsızları bulmam lazım arkadaşlar ya. Lan ben köyümü nasıl emeklerle büyüttüm arkadaşlar, bir bilseniz var ya. Atlayalım arkadaşlar şuradan suya. O hırsızları bulayım var ya. Hepsini böyle böyle öldüreceğim arkadaşlar ya. Of of of. Ya hiçbir şey de yapmadım. Amacım kurtarmaktı arkadaşlar ya. Allah. Burada kırmızı bir yer var arkadaşlar. Kırmızıları mı takip etmem lazım? Acaba bunlar ipucu bırakmış mıdır bana ya? Hemen şöyle bir gidelim arkadaşlar. Kırmızı yer. Başka kırmızı yer yok ki. Burada bir siyah yer var. Bu düz blok. Hah. Lan. Oo, siyah bloğun altında su mu lan bu? Neyse arkadaşlar inşallah buradan gitmişlerdir diye umuyorum. Hadi bakalım. Atlıyorum. 3, 2, 1. Hop atladım. Aa öldüm. Aa öldüğüm yerden geri doğdum. Aa burada bir kapı var. Aa yine köprü var. Burası ne böyle ya? Allah Allah. Şöyle bir gidelim, şöyle atladım bakalım. Oha şu köprünün büyüklüğüne bakın.
Çabuk kaldır ellerini. Pis hırsız. Yakaladım seni.
Asıl ben seni yakaladım. Ha? Sen bir kızsın.
Sen de bir erkeksin. Sen çabuk o zümrüt eldiveni bana vereceksin.
Niye sana veriyorum? Sen çalmadın mı?
Sen çalmadın mı asıl? Ben senden almaya çalıştım. Yoksa hırsız sen değil misin?
Hırsız sen değil misin asıl? Ben zümrüt elması almaya çalışıyorum. Eldiven almaya çalışıyorum.
Ben de zümrüt eldiveni almaya çalışıyorum.
Ben bu köyün kral savaşçısıyım. Sen kimsin?
Benim adımı boş ver. Hırsızın peşine gitmem lazım benim.
Benim de hırsızın peşine gitmem lazım. Eğer hırsız değilsen hırsız kim?
Hırsızı bilmiyorum. Beni oyalama, benim gitmem lazım.
Birlikte gidiyoruz.
Olmaz. Ben seninle birlikte gitmem.
Niye?
Hayır. Bana böyle bir görev verilmedi. Ben seninle aynı yolda gitmem. Görev mi deseler, sen mi deseler tabii ki de görevi seçerim.
Tamam tanışırdık. Benim adım Bekir.
Tanıştığıma memnun oldum. Benim gitmem lazım.
Dur dur lütfen gitme ya. Tamam ben önden ben gideyim o zaman. Bekle. Bekle.
Hayır, ben seninle aynı yolda gitmek istemiyorum.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel. Ben hemen gidiyorum şöyle atlıyorum buraları. Buralar basit, yaparsın değil mi? Küçük kız.
Küçük kız mı?
Şey işte aa!
Sen daha düz yolda gidemiyorsun. Bana nasıl küçük kız dersin?
Yani küçük kız değil, değil. Yo yo küçük kız değil. Büyük kız, büyük kız. O zaman ben de gel büyük kız.
Düşünmem lazım. Belki bir ihtimal gelebilirim.
Tamamdır küçük kız. Gel benimle. Çabuk gel bakalım. Takip ediyor musun?
Maalesef. Bu yol bitesiye kadar takip edeceğim seni.
Tamam. Tamam. Burada ne var? Burada bir sandık var. Sandıkta hook var. Al bakalım. Adı neydi ya? Senin adın ne?
Benim adım adımı söylemem gerek ama neyse söyleyeyim. Benim adım Gezgin Kılıç.
Oo, çok havalı. Al bakalım Gezgin Kılıç. Şimdi Gezgin Kılıç. Ben çıkıyorum. Sen benimle birlikte gel, tamam mı?
Öf, tamam he tamam hadi hızlı ol.
Tamam, sakin ol. Şöyle attım arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkmaya çalışacağız sanırım. Galiba gelir ya bu gezgin midir, kılıç mıdır nedir? Çok uzun bir ismi var. Gezgin Kılıç. Oha!
Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun? <laughs>
Tamam sakin ol ya, bir şey demedim.
Tamam, yolumuz buraya kadardı. Artık benim ayrılmam lazım.
Nereye ayrılıyorsun ya? Zaten daha yeni başladım.
Bak, ben seni tanımam etmem. Sen de beni tanımazsın. Ben buraya intikam almaya geldim. Benim peşimi bırak.
Tamam buyur. Gezgin Kılıç. GK. GK diyeyim mi ben sana? Çok uzun da ismin.
Ne dersen de ama beni bırak, tamam mı?
Of tamam ya. Vallahi. Burada ne yapacağız? Aa, şurada küçük kız var. GK gördün mü? GK da beni takip ediyor.
Seni takip etmiyorum. Allah Allah. Gördüm küçük kızı. Tamam, oraya kadar gidelim o zaman.
Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar galiba bu GK ile biz anlaşacağız gibi. Şöyle atlayalım şuraya, hop. Ah be. Ulan bunu da hiç beceremem ya. Tamam. Şunu da atladık. Şöyle yaparım lan ben burayı. Yaparım. GK takip ediyor musun?
Benim peşimi bırakacaksın demedim mi ben sana? Benim peşimi bırak.
Of tamam, ne yaparsan yap, bana ne ya. Evet şöyle bir gidelim. Şöyle hop hızlıca. Aa! Aa! Şurada bir kapı var arkadaşlar. Bir geçit var. Aha buldum. Yolu buldum GK. GK neredesin?
Ben seninle gelmeyeceğim dedim ben.
Senin yüzünden öldüm ya. Madem gelmeyeceğim diyorsun, niye beni takip ediyorsun?
Seni takip etmiyorum. Allah Allah ya. Bir git başımdan. Al bak, seni takip etmeyeceğim. İzle ve gör. Allah Allah. Seni kim gönderdi buraya ya? Bütün köyü yıkan sen misin? Bütün her şeyi mahveden insan sen misin?
Bütün her şeyi mahveden insan değilim ben. Ben sadece köyümü kurtarmaya çalıştım.
Tamam tamam, anladım. Sen köyünü kurtarmaya bir daha çalışma, olur mu?
Ya ne diyor arkadaşlar bu bana ya? Neyse haklısın, doğru doğru. Hemen böyle geçiştireyim arkadaşlar ya. Vallahi laf dalaşına girilmez buna. Biraz sinirli bir arkadaşa benziyor. Hemen Oo. Nasıl geçeceğiz? Geçeriz. Ya aa! Arkadaşlar neyse geçerim ben ya. Geçerim geçerim valla. Bakalım. Şöyle bir atlayalım hemen. Hadi hadi hadi. Ya abi nasıl geçemiyorum? Valla burası zormuş ya. Sıkıntı yok ama. Şöyle bir daha attım. Deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle altıma blok koyabilirim bence ya. Altıma blok koyayım. Daha iyi. Hah, aynen, hiç de gerek kalmadı valla. Ben çünkü en iyisiyim arkadaşlar. Şimdi şu yolu takip etmem lazım arkadaşlar ya. Neyse. Şöyle şuraya atlayacağım hemen arkadaşlar. Şuradaki... Oo, geçit var, geçit. GK GK. Arkadaşlar GK yok sanırım. Neyse gerek yok arkadaşlar. GK'ya MK'ya hiçbir şekilde gerek yok tabii ki. Şöyle atlayalım. Hadi bakalım. Oo, tutunamadık. Şöyle bir daha. Ya arkadaşlar bu gitmiyor ya. Heh, tutturduk arkadaşlar. Ay buradan düşersem direkt ölürüm ya. Lütfen düşme, lütfen düşme. Şöyle çık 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 çık. Abi yapma ya. Ben buradan. Hah tamam. Allah'a geçtim arkadaşlar. Şurada bir blok koysam arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Hop atladım şuraya da. Tamam. Aa! Oh! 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 Arkadaşlar tamam. Tamam. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. GK yok galiba. GK yoksa ben de yokum. Ah! Oo, az daha geberiyorduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle atlamaya çalışacağım. Hadi hadi.
Oo tamam. Tamam. Arkadaşlar bu biraz bayağı bir zor. Hatta biraz da değil. Ben size öyle diyeyim, siz anlayın. Bak gene düşüyordum galiba. Tamam tamam. Hop hop tamam. Tamam işte bu kadar basit ya arkadaşlar. Tamam. GK nerede acaba ya? GK neredesin?
Arkandayım, görmüyor musun beni ya?
Tamam, ne bağırıyorsun ya? Allah Allah. Geliyorsan gel. Gelmiyorsan tek yaparım ben bunu.
Seni takip etmiyorum. Ben de kendi yoluma gidiyorum, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi bakalım takip ediyor muymuş? Demiyor ki arkadaşlar. Bu buradan geçemiyor ki. Dur bekle. Ben sana bir güzellik yapmam lazım da ben sana nasıl bir güzellik yapacağım. Neyse. Şunu şöyle kırdım. Aa tamam. Tamam sen kal ya.
Beni kurtarma, tamam mı? Ben kendim buradan geçerim.
Tamam hiç sıkıntı yok. Geçersin yine. He, tamam. Tamam inandık arkadaşlar. Oo burada bir yer var arkadaşlar. Lan ne oldu? Oyunum çöktü. Tamam sıkıntı yok. Ne diyor arkadaşlar? Yola devam etmek için sabah olmasını bekle. Tabii ki. Gel bakalım. Oo ne oldu?
Ben de bu yoldan gittiğim için geliyorum. Hemen ben de şu yatağa yatmam lazım. Ama sabah olunca görüşeceğiz, tamam mı?
Tamam tamam. Sabah olunca yaparız arkadaşlar. Ay. Oh. Oh, sabah oldu mu ya? Vallahi sabah olmuş. Ah, GK! GK! Arkadaşlar GK yok. Gezgin Kılıç neredesin ya? Bu gitti mi acaba ya? Ama bu geleceğim dedi ya. Arkadaşlar bu gene sattı beni ya. Of of. Oh, burada bir kanat var arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kanat arkadaşlar. Allah ne yapıyorum? Şu kanatı arkadaşlar taktım. Hemen şuradan. Ah, oo, tamam sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar bu yolu takip edeceğiz sanırım. Hemen GK yanına gelmem lazım senin. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım GK nereye kaçtı ya. GK galiba hırsız mı arkadaşlar ya? Of kesin o çaldı biliyor musunuz zümrüt eldiveni. Kesinlikle o çaldı. Hemen GK'yı bulmam lazım. Hop şuradan da geç. Arkadaşlar. Oha! Lan! Bu ne? GK buraya mı gitmiş arkadaşlar? Acaba GK'nın tapınağı burası mı? Neyse arkadaşlar. GK... <gasps> Arkadaşlar burada
Canavarlar var. Bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu bir çıkart, şunu tak arkadaşlar.
Hadi bakalım canavarları öldürelim. Canavarlar ne haber?
Sen de kimsin?
Evet, şimdi kim olduğumu görmek ister misiniz?
Gel bakalım sen.
Geldim. Hadi, hadi gel. Hadi gel. Hadi ne oldu sen gel. Hadi hadi ne oldu? Evet evet arkadaşlar bunlar basitti. GK neredesin? Arkadaşlar GK yok ya. Burada odalar var arkadaşlar. Odalara bakayım hemen. Ah, burada bir tane daha yaratık var. Öl bakalım. Neredesin GK? Burada var mı? Aha burada bir tane daha yaratık var. Gel bakalım sen de.
Vurma. Aa!
Evet. Evet. Bu basitti arkadaşlar. Hemen diğer yerimize bakalım. Burada mısın GK? Çabuk çık GK karşıma. Al lan. Al lan sen de al. Arkadaşlar benim GK'yı acilinden bulmam lazım. GK gel bakalım lan. Gel bakalım bana ihanet et. Gel al lan sen de. Al lan. Neredesiniz? GK neredesin? Al lan bunu da. Arkadaşlar GK'yı bulamıyorum ya. Vallahi GK'yı bulmam lazım ya. Kesin o hırsız arkadaşlar. O beni kandırdı. Sabah gitti biliyor musunuz ya? Yok burada da yok ya. Nereye saklandı ya? Seni bulacağım YK. Sana haddini vereceğim. Bekle sen. Hadi bakalım. Şöyle bir geçelim. Şöyle şunu da al. Sen de al. Vallahi burada da yok ya. Ah, başka yer kaldı mı ya? Vallahi başka yerde kalmadı gibi ya. Of of. Ah burada merdiven var arkadaşlar. Tamam. Tamam yok yok sıkıntı yok. Hemen geldim GK. Yanına geleceğim bekle. Bekle. Seni öldüreceğim GK. Al al. Tamam bunlar da bitti arkadaşlar. Bakalım başka bir yerde var mı ya? Hemen şu odaları bir gezelim arkadaşlar. Bakalım GK burada mısın? Ha, burada da yok ya. Vallahi arkadaşlar ya. Of hırsız ya. Vallahi hırsız beni dolandırdı ya. Ben ona güvenmiştim ya. Neyse. Ben köyümü kurtarmam lazım. Siz de gelin. Al bakalım sen. Sen de al. Hadi gidelim arkadaşlar. Bunlar tek vuruşla ölüyor ya. Başka bir yer kaldı mı? Şuralara bakayım mı? Bakayım. Burada yok. Geç geç geç. Bunlara hiç bulaşmayayım.
Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Görüşürüz. Bakalım burada var mı? Burada da yok. Buraya da geçtim arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada mısın? Şöyle bir bakayım. Oo.
Gel lan.
Gelmeyeceğim. Hadi görüşürüz. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Buranın yukarısında var mı acaba? Of ya, benim GK'mı kim kaçırdı ya? Acaba kaçırıldı mı? Veya o mu hırsız? Veya burası onun mu ya? Oo, burada mısın? Burada da değilsin sanırım. Hemen geçiyorum. Arkadaşlar bu odalarda yok galiba. Hemen şu odaya bakalım. En üst odada olabilir galiba ya. Hiç bakmayacağım bu odalara. Of evet buralarda olabilir. Of GK ya. Beni ne hallere soktun ya. Burası boş. Bakalım burada birisi yok. Oo lan lan ne oluyor? GK sen mi yaptın bunu? GK yaptı bunu arkadaşlar. Oo bir daha yaptı. Of of of. Çok kötü her tarafım yanıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Ben bu sopamla bile öldürürüm onları. Bekleyin arkadaşlar. Kitabı okuyayım arkadaşlar ya. Tamam okudum arkadaşlar. Devam. Burada da birisi yok. Ya arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar. Ben artık kimseye güvenmeyeceğim ya. Burası da boş. En üst kata çıkalım ya. En üst kata çıkmamız lazım arkadaşlar. Ben o GK'ya ne ya? GK'ya hesabını soracağım arkadaşlar. Burada aha neredesin sen ya? Nerede?
Bekir arkana bak.
Arkama mı bakayım? Ha sen kimsin? Oo öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Teşekkür ederim Bekir.
Rica ederim, bir şey çıktı. GK. Bakayım mı?
Bakabilirsin tabii ki de.
Hemen bakayım. Ah bulduk. Bulduk. Bulduk.
O sonunda bulduk be. Bekir, biz bunu başardık. Hemen köye dönmemiz lazım.
Evet başardık. Birlikte mi dönelim peki? İstemiyorsun sen beni ama.
Bekir, sen benim hayatımı kurtardın. Tabii ki de birlikte dönelim.
Tamam. Tamamdır. Hadi birlikte dönelim. Hemen gel aşağı gidelim ya. Arkadaşlar hem GK'yı kurtardım hem de gördüğünüz üzere bu zümrüt şey eldiveni aldım arkadaşlar. Gel bakalım, takip et beni.
Takip ediyorum seni. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Geliyor musun?
Geliyorum tabii ki de geliyorum.
Tamamdır. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar hemen biz buradan köyümüze dönelim. Tabii ki de GK ile. GK mi GK mı?
G, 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 K, G, K. Gezgin de sen bana gezgin.
Tamam. Gezgin'le hemen köyümüze dönelim. Evet arkadaşlar. Gezgin'le köyümüze döndük. Hemen hemen bu eldiveni koymamız lazım. Evet bakalım. Geliyor musun Gezgin?
Geliyorum tabii ki, arkandayım her zaman.
Eh be, sonunda be. İşte senden beklediğim performans buydu. Bak buralar benim köyüm. Bak şurası da benim evim.
Oha, çok güzel evin varmış.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim ya. Gerek yok o kadar da. Tabii tabii, tamam. Evet arkadaşlar hemen gidelim. Köylüler merhaba.
Sen gene mi geldin? Mahallemizin, köyümüzün, evimizin yüz karası.
Öyle demezsek iyi olur ya. Bakın sana birini getirdim. Köylü.
Merhaba köylü. Sen kimsin? Sen de bunun çırağı mısın?
Çırak demezsen kızıyor.
Sen bana çırak mı dedin?
Çırak demedi. Çırak demedi. Çarık dedi. Çarık. Çarık. Çakır dedi. Çakır. Benim bir arkadaşım var. Çakır'ı sordu bana.
Tamam. Eğer Çakır dediysen tamam. Eğer bana çırak dediysen zaten geçmiş olsun. Ne diyor ya bu?
Ya boş ver, boş ver. Sıkıntı yok. Köylü. Tamam köylü, sana bir hediyem var.
Ya git buradan, ben senin hediyeni falan istemiyorum ya.
Emin misin?
Eminim.
O zaman buyur bakalım köylü.
Bulduk. Zümrüt eldiven bulundu.
Zümrüt eldiven mi bulundu?
Zümrüt eldiven mi bulundu? Zümrüt eldiven mi bulundu?
Evet evet, ne oluyor lan? Herkes bir yandan aynı şeyi söyledi. Hemen arkadaşlar bunu atıyorum. Evet. Köyümüzü kurtarıyoruz arkadaşlar. Şöyle 3, 2, 1. Hop. Köyümüzü kurtardık mı? Köylü köylü ne oldu?
Olamaz. Oha. Sonunda geldi bizim zümrüt eldivenimiz.
Oha! Arkadaşlar bakın zümrüt eldiven geldi. Bak neydi lan? Gezgin. Gezgin. Yok. GK. GK. GK gördün mü?
Evet Bekir, çok teşekkür ederim. Köyü de kurtardın, kendini de kurtardın.
Kendimi de kurtardım. Evet köylü, kendimi de kurtardım.
Evet, kendini de kurtardın.
Evet. Sen niye kız gibi konuştun?
Evet, kendini kurtardın diyecektim. Pardon, yanlış oldu.
Tamam. Evet. O zaman videomuzun sonuna gelelim mi GK?
Gelelim Bekir.
Bu arada tanıştığımıza da memnun olmadım değil yani, memnun oldum.
Ben de memnun oldum lan. Ben de memnunum sana.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bugün de köyümüzü kurtardık. Biz kralız. Biz en iyisiyiz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.